Cehennemden kurtaracak insanı inşallah. وَقَدْ بَكَى رَجُلٌ رِيَاءً فِي مَجْلِسِ الصِّلَةِ İbni Eşyam. Sıla bin Eşyam Hazretlerinin meclisinde bir adam riyadan ağladı. Başladı ağlamaya adam o mecliste. فَرَحِمَهُ النَّاسِ, insanlar ona acıdılar, merhamet ettiler. Ya adama bak ya, ne hale geldi, ne hale soktu kendini. فَقِيلَ لَهُ فِي الْمَنَامِ, o adama rüyasında dendi ki, o riyadan ağlayan adama, خُذْ اَجْرَ بُكَائِكَ مِمَّنْ أَحْبَبْتَ اَنْ يَرَاكَ بَاكِيًا. Sen ağlarken seni görmelerinden memnun olacağın kimseler var ya, işte git o ağlamanın sevabını onlardan al bakalım. Mükafatını onlardan al. Çünkü sen onlar görsün, onlar sana böyle ne yapsın? İltifatta bulunsunlar, seni bir şey zannetsinler diye ağlamıştın ya. Git sevabını da onlardan al. Değil mi? Münafıklara böyle yapılacak. Allah muhafaza etsin. Ve kâne Sumeyt ibn Aclan rahimehullah teala yekûl. Sumeyt bin Aclan rahimehullah şöyle buyuruyormuş. Kâne Süfyan ibn Uyeyne rahimehullah teala izâ beke yuraddidu dum'a fi ayneyhi. Süfyan İbni Uyeyne Hazretleri ağladığı zaman gözyaşlarını tutarmış. Ağladığı zaman, ağlamak geldiği zaman gözyaşlarını tutar ve yakul şöyle buyururmuş. İnnehu ebqa lil kemed. Bu keder ve üzüntüyü daha uzun süre baki kılar. Yani insan ağladığı zaman ne oluyor? Rahatlıyor değil mi? Mübarek ağlaması geldiği zaman ağlamazmış. Niye? Çünkü insan o ağlamayı tuttuğu zaman hüznü devam ediyor. Rahatlayamıyorsun. O yüzden mübarek ağlaması gelir ağlamaz tutarmış kendini. Niye? Hüznü, sıkıntısı, kederi devam etsin diye.